Televizyon Keyfi Part iki.
Part iki.
Ha, çok güzel bir film. Ah, aa, doğum yapmam gerek.
Anne hemen seni hastaneye götürelim. Araba, araba, araba. Anneciğim gel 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 hemen arabaya. Beni neden almadınız? Bekleyin hemen beni. Gelin. Hemen annemi yatırın. Ne oldu acaba? Ben doktorum.
Bebek doğurman gerek.
Hemen ameliyathaneye gidin. Durun bir dakika bakıyorum. Oh, sonunda bebeğiniz doğdu. Karşınızda bebeğiniz. Hemen sizi uyandırıp çık. Buyurun bebeğiniz.
Annem, ne kadar tatlısın sen öyle.
Tamam, sizi eve gönderebiliriz. Anneciğim doğumdan geldin hala televizyon seyrediyorsun. Nasıl bir bağımlılıksa.
Çok güzel ama filmi. Yeni televizyon isteyeceğim de.
Ne? Dindan, dindan. Buyurun acaba bu televizyon da kimin?
Şekerci ablana.
Olamaz. Olamaz. Annemi Olamaz. Annemi ikna edemeyeceğim.